Bahar geldi, her taraf yeşillendi, çiçeklerimiz açtı, şenlendi diyelim, doğa da canlandı. Ancak e, tam kapanmayla beraber kısıtlamaya maruz kaldık. Henüz e, vatandaşlarımızı, hemşerilerimizi ağırlayamadık. Ancak bayramdan sonra e, pandeminin de etkisinin azalmasıyla beraber e, hemşerilerimizi, çevre illerden vatandaşlarımızı ilçemize bekliyoruz. Şu anda e, Hazar Gölü'nün kıyısındayız, Öğretmeneli'ndeyiz. E, burası en gözde tesislerimizden bir tanesi. Umarım bu sene e, su sporları merkezimizi, P T T kampımızı, macera parkımızı da açarak e, Sivrice'de turizmi canlandırma hedefindeyiz. Vatandaşlarımıza farklı e, uğraş alanlarıyla e, turizm alanları açarak e, eğlenceli vakit geçirmelerini sağlamak istiyoruz. Bana kalırsa Elazığ'ın en önemli turizm destinasyonu e, Sivrice ilçesi. Yukarıda Hazarbaba Kayak Merkezi e, ve hemen yanındaki Macera Parkı'yla e, hemen bir arka tarafında Akpınar Mesire Parkımızla beraber gerçekten eşsiz bir doğaya sahip. Onun haricinde Sivrice'deki Hazar Gölü meşhur namıyla biliniyor zaten. Onun da haricinde gölün etrafındaki tesislerde pek çok vatandaşımız, değişik illerden gelen vatandaşlarımız tatil yapıyorlar, kamp yapıyorlar. Yaz boyunca güzel vakit geçiriyorlar burada. Bizim de kaymakamlık olarak bazı projelerimiz var. Onları da başarırsak farklı aktivitelerle, işte dalış, tekne gezisi gibi etkinliklerle biraz daha yeşillendirmek, renklendirmek istiyoruz bu aktiviteleri. Onun haricinde valiliğimizin Fırat Kalkınma Ajansı ile birlikte ortaklaşa gerçekleştireceği bir su sporları ve macera merkezimiz var. Onu da yakın zamanda faaliyete geçirmek istiyoruz. Bu kabul edilmiş bir projeydi. Şu anda malzeme alımı aşamasındayız. Çevre düzenlemesini de gerçekleştirdikten sonra aslında çok bir işi yok.